Sen varsın her şarkıda, her notada, duyduğum her seste. Akşam uyuyorum sen, sabah uyanıyorum yine sen. Seni sevmekle geçiyor ömrüm. Kendime engel olamadan seviyorum seni. Seni seviyorum demeye korkarak seviyorum seni. Günahınla, sevabınla seviyorum. Yasağın, cezanla seviyorum. Aşk gibi, sevda gibi, ekmek, su gibi seviyorum. İçimde sessiz çığlıklar atıyorum. Burnumun direği sızlayarak, içim parçalanarak seviyorum. Unutamamak, unuttuğunu bile unutulmamayı istemek ne kadar da aciz. Sahi, hiç geliyor muyum aklına? Aklından geçiyor musun sen de? Özlüyor musun? Ama nerede? Sen, ah sen! Hiç sevmedin ki beni hiç. Hiç bilmedin ki, özlemedin ki. Benimsin, benim ol, benimle kal demedin ki. Kalbinde, evinde yer vermedin ki. Amaçsız, sonu olmayan bir bekleyişti benimkisi. Olur mu acaba diye bir ihtimal dahi değildi. İhtimallerin acizliğiydi. Olmazdı, sevmezdi hiç ama hiç görmeyecekti. Aşkımın karşılığı sağır, kör ve dilsizdi. Ona karşın ben engin denizler kadar seviyordum onu. Ümmanlar, uçsuz gökyüzü bile tarif edemezdi bu büyüklüğü. Eşi benzeri yoktu, eşsizdi. O bana ne kadar sağır ve dilsizse bir o kadar çığlık çığlığaydı sevgim. Coşkun bir ırmak gibiydi. Ona rağmen eşsizdi. Eşsiz olan neydi? Senin benden esirgediğin aşkın mıydı? Benim sana dolu dizgin aşkım mıydı? Neydi?